Aydın Yayınlarından AYT denemesi parçalayacağız. Küçük bir mola vereceğiz. Ardından organik parçalayacağız. Hazır mısınız? Ne diyor? Tam dolu orbital sayısı 7 olan bir atomun en yüksek enerjili orbitali. Kardeşim gidelim. 1s kare bir adet dolu. 2s kare ikinciyi doldurdum. Sonra 2p ne yazacağım? 6 yazarsam 3 adet dolduracağım nur topu gibi. Etti mi size 5? Tamam. Ne yapacağım şimdi? 7 için 3S kare ettim 6. Kardeşim 3P'ye geldim mi? Önce tek tek çalacağım dost kapısını. Ne kuralı? Hund kuralını parçalayacağım. Tek tek dolduracağım. Sonra bunun birini zıt spinli yapacağım. Ne kuralı? Ne kuralı? Spin kuantum sayısı farklı olmalı. Bu şekilde parçaladıktan sonra ne diyor bana? Hangileri olabilir diye soruyor bize. Yani 3P 4 ile ilgili soru soruyor kardeşim benim. N'i 3 olmalı. 4 olanlar gitti. 2 olan gitti. L değeri P olduğu için P'nin L değeri kaçtır? 1'dir. Dolayısıyla Diyarbakır'da gitti. Kardeşim benim hem L değeri eksi L ile artı L arasında değer alacağından Edirne'de çöp oldu. Cevabım buradan ni geldi? Adana geldi. Olay bu mudur? Budur. Evet. Ne diyor o arkadaşım birisi? Ne diyor? Hocam Aufbau Pauli neydi? Canımın içi Aufbau bir S'i doldurmadan 2 S'e geçme diyen vatandaş. Pauli ilkesi bir orbital elektronları zıt spinli yerleştir diyen arkadaş. Hund kuralım da eş enerjili P orbitallerine elektronları tek tek ve aynı spinli yerleştirdikten sonra zıt spinli yerleştir diyen vatandaş. Anlatabilebildim mi? Olay bu. Abi hani ya hiç beğeni yok, kalp yok, yürek yok, böbrek yok. Ben burada kuru kuru anlatıyorum. Biraz heyecan verin ya. Heyecan. İnşa etme kuralı. Gel. Bir X atomuyla ilgili hangilerini bilirsem periyodik sistemdeki yeri belirlerim. Güzel insan. Atom kütlelerine göre yapılan periyodik sistemde yerleştirme Henry Moseley'nin önerisiyle proton sayısına göre, atom number'ına göre, nötr atomda elektron sayısına göre yapılıyor. O zaman ben X zıkkımının atom numarasına ulaşmam lazım. Bunun izotobunun nötronunu bilirsem, nötronunu, kütle numarasını bilirsem aslanlar gibi proton sayısını hesaplarım, yapıştır.
İyon yükü elektron sayısı atıyorum eksi 2 yüklü. Elektron sayısı da 10. Bulurum 8. Gene yapıştırırım kardeşim. XO2 bileşiğinin toplam elektron sayısını biliyorsam X artı 2 tane oksijen ki 8. Bunu biliyorum, kaç atıyorum? 16, 25 olsun, sallıyorum. Buradan X'i yine ne yapar? Hesaplar, paramparça eder. Edirne'yi işaretlerim. 3. 0,2 molar 1 litre şeker çözeltisinden bir 200 milim alacakmışım. Bir de 300. Kardeş, aldığım çözelti aynı çözelti olduğundan eşek gibi öz kütlesi ve derişimi aynı olacak. Lan bunların derişimleri aynıysa kaynama noktaları da ne olmalı? Aynı olmalı, gitti. Malı kütleleri diyor. Kardeşim, molarite eşittir N bölü V, N eşittir Merve. Merve'nin M'si aynı ama V'si farklı, mal farklı, kütle farklı, yapıştır, cevap 1-3. Devam, devam. Ne diyor? Tanecikler arasında hiçbir etkileşimin olmadığı kabul edilen gaz ideal gaz. Bunu hepiniz de biliyor artık. Biliyorsunuz. Gerçek gazların tanecikleri arasındaki uzaklık ne kadar azsa etkileşim o kadar fazladır. Adam ideallikten uzaktır. Kardeşim, bu adam pistonluysa sen bunu hamama sokarsan iliklerine kadar gevşer. Ne yapar? Rahatlar. Oh be, dünya varmış der. İdeale yaklaşır. Kaptan bir miktar gaz alırsan hiçbir halt olmaz. Neden? Lan zaten bu pistonlu kap aldıkça yine aynı şekilde piston hareket edecektir. Patladı. Dış basıncı düşürürsen yine adam üstündeki baskı kalkınca oh be dünya varmış diyerek rahatlayacaktır. Tıpkı baskıyla çalışan öğrenciler gibi. Baskı kalktı mı ne oluyor? Hemen dıt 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 telefonlar, oyunlara geçiliyor. O zaman bu da olur kardeş. Basıyoruz C şıkkına. Gel abi gel. Gel. Kimya yapamıyorum diyen gel. Gel kardeşim. Delta TK eşittir kim diyeceksin kardeşim? Kim? Soran kardeşim. Sadıcım, canım, ciğerim. Bu tepkime besmeleyi yukarıda, sadakallahül azimi aşağıda diyorsa bu tepkime egzotermiktir, patlat. Tepkimenin hızını belirleyen basamak yavaş basamaktır. Yavaş basamağında EA'sı hayvan gibi büyüktür. Peki bu mu büyük?
Bu değer mi daha büyük yoksa şu minnacık değer mi? İkinci basamağın büyük, yapıştır. Geldim. Lan bu mübarek tek basamaklı olsaydı hız bağıntısı bu böyle olurdu. Bak nur topu gibi 3 tane ne var? Basamak var. Dolayısıyla kardeşim yavaş basamağın tepkimesi bunun ile aynı olmayacak. Olmayacağı için de hız bağıntısı böyle olmayacak. Cevap Ceyhan geliverecek. Evet. Diyor ki gümüş bromür. KÇÇ görünce kelime-i şehadet getirenler. Gel abi gel. Çözünürlük soruyor. Diyor ki birinci kaba gümüş klorür ekleyeceğim. Lan kapta çözünen kim? Gümüş bromür. Ne yapacağımışım? Bromu soruyor bana. Sen buraya gümüş eklersen ortak iyon eklemiş olursun kardeş. Ortak iyon ile, ortak tak tak iyon ile çözünürlük ne orantılı? Ters. Ne olacak? Bu gümüş çöktürecek. Çöktürecekse brom derişimi azalıverecek. 3 şık çöpe gidiverecek. Diyor ki gümüş bromür katısının bir kısmını çözecek kadar su eklemek. Lan bir kısmını çözecekse çözelti yine doygun olacak. Bir kısmı çözünecek. Onu çözen suyun miktarı da artacak. Çözünen bölü çözücü oranı yani derişimi değişmeyecek. O zaman Ceyhan da çöpe gidiverecek. Diyor ki bir miktar su buharlaştır. Lan su buharlaştırırsan suyun çözdüğü miktar dibine çöker. Yani kapta hem çözünen hem de çözücü azalacağından oran ne yapmaz? Değişmez. O zaman Denizli'de Hakk'ın rahmetine kavuşu. Cevap Adana geliveri. Ben diğer soruya geçiveririm. Gel abi. Çoğu öğrencinin kelimeyi şehadet getirdiği, ağzı yüzü kırıldığı soru. İkinci öncül diyor. Dibindeki katıyı çözecek kadar su eklersen canımın içi çözünen de artar. Su da artar. Dolayısıyla çözünen bölü su oranı değişmez. Kabul. Gel. Kelime-i şehadet getirenler, şerit değiştirenler. Gel abi gel. Gel. Adam 0,1 malar. Ben buna kalıbı diyorum. Kalıbı. Ortama verdiği hidrojenin log logu 1 çıkmış. Demek ki hidrojenin derişimi 0,1. Bu da adamlığı. Adam. O zaman bu adam adam kardeşim. Niye? Kalıbıyla adamlığı aynı. Ne diyor lan bu manyak diyorsanız ben bir limonlu su içeyim sonra devam edelim.
Bu arada limonda sitrik asit var. Polikarboksilik asit, trikarboksilik asit. Bu da dipnot olarak gelsin. Şimdi ortamdaki hidrojen 0,1 mi? Asit de 0,1 mi? O zaman bu adam %100 iyonlaşıyor abi. Bu adam benim adamım. Kalıbının adamı. Y'ye geliyorum. Ney? Ortama verdiği hidrojenin log logu ney çıkmış 2. Demek ki 10 üzeri eksi 2. Kardeşim bu adamlığı, pardon kalıbı, bu da adamlığı. O zaman bu adam değil abi. Ne demek adam değil? Kalıbıyla 0,1 gösteriyor. Gösterişli, efilli, icraatına bakıyorsun abi 0,01. Yani onda biri. Bu kuvvetli asit kardeş. Bu ise zayıf asit kardeş. Bu adamın iyonlaşması %100. Bunun ise %10 canımın içi. O zaman patlat. İyonlaşma yüzdeleri nah eşittir. Gitti. Güzel kardeşim. Bu adamın hidrojenin derişimiyle X'in derişimi aynı. Bunda da hidrojenle Y aynı. O zaman buradaki X 0,1 iken buradaki Y 0,01 olacak. Bu da SL olacak. Hakkın rahmetine kavuşacak. Bu da gitti. Gel bana şimdi. Eşit hacimde çözülmüş asitlerin molü. Lan oğlum bunların molaritesi ikisinin de 0,1 değil mi? Molarite eşittir de N bölü V değil mi? Adam diyor ki hacimleri eşit diyor. Lan hacimleri de eşitse eşek gibi malları da ne olacak? Eşit olacak. Basıvereceksin cevabı Ceyhan'ı. Kadriye anlıyor mu Kadriye? Sesim geliyor mu? Gel. Geliyor mu kardeş? Sürtünmesiz hareketli pistonla dengelenmiş yukarıdaki kapta gulu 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 varmış. Tek başına şey edeceğimişim, renk açılıvereceğimiş. Lan renk açılıverecekse renksiz renkli tepkimeyi girenlere kaydırıvereceğim. O zaman yorumla. Diyor ki sabit sıcakta piston üzerine ağırlık koymak. Ne alakası var? Lan buraya ağırlık koyarsan bu piston aşağı doğru iner. Aşağı doğru inerse buradaki hacim azalır. Hacim azalırsa derişim artar. Le Chatelier denilen gavur dir ki, Le Chatelier inat gavur diyorum ben ona. Derişim artarsa ben azaltmam lazım der. İnat ya. Adam inat gavur. O zaman ne yapacak? Derişimi azaltmak için molü çok olan yerden molü az olan yere. Yani 4 maldan 2 mala götürüverecek. Ama ben nereye götürüverecek istiyordum? Girenlere. O zaman bu gitti. Bir patladı.
Piston sabitken sıcaklığı arttırmak. Kardeş, sıcaklık ürünlerde. Sıcaklığa ürünlerden tokadı bir kodun mu tepkime nereye kayar? Girene kayar. O zaman olur. Piston serbest iken neon gazı eklemek. İyi dinle. Buraya neonu kaktırırsan mol ile hacim doğru orantılı. Kabın hacmi artar. Yani vesselam birincil öncülün tam tersi olur. Hacim azalır. Değil, pardon, artar. Tam tersi deyip aynı şeyi söylüyor. Hacim artar, derişim azalır. İnat gavurda derişimi arttırmak için molü ne olan tarafa götürür? Çok olan tarafa. Orası neresi? Girenler. Yani renkli. Cevap bu da doğru olur. Edirne geliverir. Tamam. En zor konu asit baz. Yürü git lan. Yürü git. En kolay konu asit baz. Neresi zor? Ürünler niye kaymaz hocam? Ürünler renkli değil mi diyor. Neresi? Hangisinde ürünlere kayacak? Güzel kardeşim, hangi öncülde soruyorsun ürünlere kayacağını? Canım benim bak bir daha anlatıyorum. Çok basit. Ağırlık koyduğum zaman burada hacim küçülecek. Hacim küçülürse derişim artacak. Derişim artarsa kardeşim derişimi azaltacak yöne gidecek tepkime. Yani nereye gitmeli derişimi azaltacak yer? Molü çok olan yerden az olan yere. Neresi orası? Ürünler de daha az, orası renkli. Ben renk açılsın bekliyorum. Yani tam tersine gitmesini, girene gitmesini bekliyorum kardeşim benim. O yüzden birinci öncül patladı. Sıcaklığı arttırdım. Buna şamarı koydum buradan. Girenlere kaydı. Olur. Neon eklersem hacim artar. Hacim artarsa derişim azalır. Derişim artması için de az olan maldan çok olan mala girenlere gider. Bu da doğru olur. Anlaştık. İşiniz gücünüz rast gelsin. Gel abi. Gel. Şimdi bunu bağ olarak gösteriyorum. X'in kellesinde bir çift var. Y bağlamış şöyle elektronlar var. Y bağlamış şöyle. Y bağlamış şöyle. O zaman çalış. Bileşiğin bir molekülü 3 tane polar kovalent bağ. Abi şunun adı polar kovalent bağ. Yapıştır. X elementi 5A'dadır. Bu kanıya nereden varacağım? Bu manyak bağ yapmasaydı nah böyle olacaktı. Yani adamın 3 adet tek elektronu var ki 3 bağ yapıyor. O zaman o da doğrudur. Abi Vesper Casper yazarken bağlı olanları bir de elektron çiftini yazıyorum. Bu da doğru. Merkez atomunda bir çift elektron var. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok. Bu da doğru. Geldim kibritleşmeye. Abi hibritleşmede şuraya bak. İyi bak, iyi. Pratik şu.
Bak burada 3 adet sigma, 1 adet elektron çifti var. Topla 4 yapar. Bu 4'ün Türkçe meali SP küp demektir kardeşim. SP kare değil. Ceyhan patladı. Evet. 10 numara soru. Bakalım ne diyor. Abi burada elektrot olarak demir var. Burada ise gümüş var. Tane tane dinle. İyi dinle. Demirin alma isteği gümüşün alma isteğinden küçük. O zaman verme isteği demir gümüşten daha büyük. Yani demir elektron vermede daha istekli. O zaman bura benim hemşo. Anot. Adana. Lan burası o zaman Kütahya. Kütahya. Yani benim yaşadığım şehir. Yani elektronun hareket ettiği yer. Şimdi Adana'dan elektron yola çıktı. Kütahya'ya geldi. Otogarda bakıyor ki otogarda kim var? Hacı var. Hacı. Gümüş diye bir şey yok. O zaman gelen elektronu karşılayacak olan kim? Hidrojen iyonu. O zaman kardeşim Özdemir'in Türkiye genelinde de vardı böyle bir soru. Demir gidecek. Demir artı 2 oluverecek benim memlekette. Anotta. Adana'dan gelen elektronu 2 adet hidrojen iyonu alıverecek. H2 olarak gulu gulu bulu bulu oluverecek. O zaman pilin tepkimesi 2 adet hidrojenle öpüşen demirden demir artı 2 oluşurken hidrojen gazı gulu gulu bulu bulu olacak. Ya hak başla. Demirin yükseltgenme potansiyeli bunun tersi 0,44. Şi'nin indirgenmesi de yükseltgenmesi de 0. Pil potansiyeli 0,44 yapmıştır. Tuz köprüsünde anyonlar, Adanalılar Adana'ya, Kütahyalılar Kütahya'ya gidiyor, yapıştır. Abi katot kabında hidrojen iyonları hidrojen gazına gulu gulu bulu bulu olduğundan ne yapmaz? Gümüşün kütlesi değişmez, yapıştır. Acı çözeltisine sodyum hidroksit ilave edersen şuradaki hidrojen iyonuyla eklediğin OH öpüşür, sevişir, suya dönüşür. Yani hidrojen derişimi azalır. Azalan derişimi arttırmak için tepkime girenlere kayar. O zaman pil potansiyelinde azalır. Kardeş, elektrotları istersen tomruk bağla, pil potansiyelini etkilemez. Pilin ömrünü etkiler ama potansiyelini etkilemez. Bak ne diyorum, tomruk bağla, tomruk. Tomruğu biliyorsunuz mu siz? Kütük bağla istersen. 11.
Kardeş yek, du, se, çör, penç, şeş. Türkçe meali 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa. İngilizce'de sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 öyle gidiyor. O zaman nerede pi bağları var? 1'de var, 4'te var. 1, 4 doğru. Halkalı adam doğru. Altıgen doğru. 2 tane pi bağım var. Doğru anasını satayım. Yapıştır. Abi burada dal var mı? Var. Burada pi var mı? Var. Pi'ye öncelik vereceğim. Yek, du, burada S. Tamam. O zaman 3'te metil var. Doğru. Halkalı siklo. Doğru. Pi bağı var. Büten. O da doğru, ağzını kırayım. Patlat. Kardeş üçgen siklopropil. Öbür üçgenle siklopropan. Bunu da patlat, yapıştır. Gel şimdi. Şu pi'ye 1 dedim. Buraya 2 dedim. Klora ise 3 dedim. Müslüman evladı klora 4 demiş. Yanlış yapmış. Cevap Denizli. Yine aynı. 1, 2, 3. 3 metil siklopropen yapıştır. Cevap Diyarbakır geldi. Bu. R1, R2, R3'ü bir şeyler yapacağımışım. Şunları ne yap bunu elde edeceğimişim. Abi gel aşağıya güzelce yazalım. Heksen diyor 6 karbonlu. Şöyle W yazdım, bir uzattım. 3 heksen dediği için pi bağını bağladım. 2 ve 3'e metil bağla diyor. Şurayı 1, 2, 3, 4, 5, 6 seçtim. O zaman kardeşciğizim ne yapacağım? 2'ye bir tane metil saplayacağım. Al. Sapladım. Bir de nereye saplayacağım abi? 3'e saplayacağım. Ha onu da sapladım. Nah bunu arıyorum abi. Nah bunu arıyorum. O zaman şu karbon hangi karbon oluyor? Şu karbon oluyor bak. Yıldız koydum. Şu karbon. Oraya o zaman bir adet metil saplamam lazım. Bak şuna bak, nur topu gibi. 1, 2, 3. 3 karbonluyu göbekten bağlamışım. Ne yap biz buna ne diyoruz? İzopropil diyoruz abi. Şuna da ne diyoruz? Metil diyoruz Sadıç. O zaman şu ipne karbona bir metil bağlayıvereceksin. Bir de izopropil bağlayıvereceksin. Ne yap böyle saplayıvereceksin. O zaman izopropil, metil. Şu karbon da buna da kare koyalım. O da bu karbon. Ona da ne bağlaman lazım? 2 adet karbon bağlaman lazım. O da bizim köyde etil yapıyor. Cevap Denizli geliveriyor. Ağzını yüzünü parçalı veriyor. Tamam.
Geldik denememizin son sorusuna. Kardeş, kanımızda karbon, karbonik asit dengesi. Bugün sordum. Karbondioksit hangisiyle tepkimeye girer diye ya da girmez diye. Şıklarda su var. Evlat demiş ki hocam suyla niye tepkimeye giriyor diyor. Bak aslanlar gibi giriyor. Nasıl giriyor? Karbonik asite dönüşüyor. Yapıştırıyorum şimdi, iyi dinle. Abi kandaki karbondioksit derişimi yükseldikçe vücutta taşınan bu miktarı artar. Kardeşim bunun derişimi artarsa tepkime ürünlere kayberir. O zaman karbonik asit miktarı artı verir, patlat. Solunum ile akciğerden dışarı verildiğinde karbondioksidin basıncı ne yapar? Azalır. Karbondioksidin basıncıyla çözünürlüğü ne orantılı? Doğru orantılı. Çözünürlüğü ne olur? Azalır. Yani bu defa bunun derişimi azalacaktır. Azalan derişimi arttırmak için inat gavur tepkimeyi girene taşıyacaktır. Bu da mis gibi doğru. Abi ateşli hastalık diyor. O zaman bu tepkime egzotermik. Burası ısınacak. Isı artınca tepkime girenlere kayacak. Yani karbonik asit derişimi ne oluverecek? Düşüverecek. Cevabım Edirne geliverecek. Abi AYT bitti. Paramparçık ettim. Ben diğerini farklı bir yayın olarak planladım. Edit yapması kolay olsun diye. Aydın Yayınlarından bir deneme daha paramparçık ettim. İşiniz gücünüz rast gelsin. Diğerini 9.30'a planlamışım. 7 dakika cuvara molası, 7 dakika sonra görüşmek dileğiyle. İşiniz gücünüz rast gelsin. Konu sorusu çözecekseniz gidiyoruz. Konu sorusu çözecekseniz gidiyoruz. O ne demek la? Konu sorusu çözecekseniz gidiyoruz. Güle güle kardeş. Niye gidiyorsun? Ne diyorsun? Anlamadım ben. Evet. 7 dakika 6 dakika sonra organikle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Kapat gitsin. Haydi bakalım.